Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Arkadaşlar yine dağlardayım, doğadayım. Ve sizlere müthiş güzel manzaraları göstermek istiyorum. Gelin hep birlikte o güzel manzaraları izlemeye devam edelim. Arkadaşlar burada kayaların içinden çok güzel sular çıkmaya devam ediyor. Ve bu güzel sulardan içebiliyorsunuz. Ben şimdi bu güzel sulardan içmeye çalışacağım. Tam da suyun aktığı yere doğru geldim. Evet. Burada resmen deliriyor su. Oh. Arkadaşlar bu suyu bakın. Bunu da sizin için içeceğim arkadaşlar şu an. Çok güzel. Ve şimdi sizlerle bu güzel manzaralarımızı izlemeye devam edelim. Ne dersiniz? Şu an manzaramız bu şekilde devam ediyor. Ve doğa bizi nelerle karşılıyor bakar mısınız? Burası doğanın tam kalbi. Doğanın içinde müthiş güzel yerler arkadaşlar. Sizler de bu güzel anları yaşayabilirsiniz. Doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Hayat doğada güzel. Yaşamak doğada güzel arkadaşlar. Çok güzel. Biraz dikkatli olmak gerekiyor. Suyun derinliğini bilmek gerekiyor. Sizlere çekmeye çalışıyorum arkadaşlar bu güzel anları. Evet. Oo, arkadaşlar boyumu yutacak resmen burası. Bildiğiniz bir oyuk oluşmuş burada. Çok güzel. Ama ne yapmak gerekiyor? Buradan şu kayalara basarak yukarıya çıkmak gerekiyor. Bu güzel yerleri bu şekilde görebilirsiniz. Ancak başka türlü göremezsiniz. Evet. Çok güzel. Kayaların güzelliğini görebiliyor musunuz arkadaşlar? Hepsi birbirinden güzel, muhteşem sütunlar oluşturmuş. Şöyle bakar mısınız? Arkadaşlar doğa sizi resmen kucaklıyor. Bu güzel anları yaşamak istiyorsanız kesinlikle doğada olmalısınız. Muhteşem güzel. Çok güzel.
Devam edelim. Biraz daha zorlayalım. Ve kayaların üstüne geldik en sonunda. Bakın. Şu güzelliği görüyor musunuz? Evet. Coşuyor burada sular arkadaşlar. Adana'dayız. Aladağ'da, Aladağlar'da Küp Şelalesi'ndeyiz arkadaşlar. Muhteşem güzel. Görebiliyor musunuz manzarayı? Coşan suları görebiliyor musunuz? Şimdi bu güzel anı sizlere çekmeye çalışıyorum ama gerçekten de bir anda zorlanıyorum. Şimdi şöyle bakarsak gerçekten de çok güzel. Sıcak soğuk sıcak soğuk derken en sonunda güzel manzaraya geldik arkadaşlar. Evet. Muhteşem güzel bir manzara var burada. Çok güzel. Arkadaşlar tarifsiz bir serinlik var burada. Çok güzel. Şöyle heyecanım var birazcık. Şöyle söyleyeyim sizlere. Doğaya hayran kalmanın heyecanlı arkadaşlar. Gelenleri görebiliyor musunuz? Burada çok güzel bir manzaramız var. Şöyle kayaları göstereyim size yukarılara doğru. Hepsi birbirinden güzel manzaralar burası. Ve doğa bizi gerçekten mucizeleriyle kucaklıyor arkadaşlar burada. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın, aşkla kalın, sevgiyle deniz yıldızında kalın arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yine son sözüm bu olsun sizler arkadaşlar. Lütfen kendinize değer verin ve bu güzel doğanın tadını çıkarın. Doğada olun, aşkla, sevgiyle kalın. Bazen de işte böyle susasım, susasım geliyor arkadaşlar. Susmak istiyorum çünkü söyleyecek söz kalmıyor. Hoşça kalın.